Herkese merhabalar. Ee, bugün Pizza adlı oyunu oynuyoruz. Oyun hakkında hiçbir şekilde fikrim yok. Ee, bir ayarlara bakalım. İngilizce, Türkçe var mı? Ha, şimdi anladım ya. Uf. Bir daha ayarları tıklamayacağım. İnşallah güzel oyundur. Türk e, yapım bir oyun. Hikayeli bir oyun anlaşılan. Pizzaya ihtiyacı varmış. Neyse geçelim. Aa, objektif. Telefonu arayalım bir. Burada, burada işte telefon, tamam. C'yi ne diyor? C ile çık diyor. Numarayı bulmamız lazım ama ilk önce. Pizzacının numarasını bulacağız. sekiz yüz otuz dört yedi yüz on bir. Unuttum ya. sekiz yüz otuz dört yedi yüz on bir'di herhalde. Aynen. sekiz yüz otuz dört yedi yüz on bir. sekiz yüz otuz dört yedi yüz on bir. Çok fazla mı ses var ya? <clears throat> Merhaba. Ananaslı pizza. Ananaslı pizza mı olur be kardeşim? Tamam. Çok sesli şu oyunlar, yemin ederim ya. Böyle oyun olmaz abicim. Ver sesi ben fazla açık kullanıyorum. Sound movie, e, film. Televizyon neredeymiş? Bir evi araştıralım ya. Burada yatıp kalkıyoruz. sekiz yirmi. Tamam. Kaset bulduk bir tane. Televizyoncumuz burada. Kaseti buraya koyacağız büyük ihtimalle. Azıcık daha eve bakak ya. Pizzayı burada yiyeceğiz. Dolabın içinde ne var? Cips. Et. Et buzlukta olur ya.
Başka bir şey yok herhalde. Elimizden bırakamıyoruz. E ne olacak şimdi? Bulduk bir tane. Üç tane mi bulacağız acaba? Kocaman çöp. Aa, dışarısını görebiliyorum ya. Dışarıda bir şey yok abicim. Banyoya da mı koymuş cam? Millet bizi dikizlesin. Tövbe tövbe. <laughs> Bir şey alamıyorum çünkü elimde şu an kaset var. Şunları açabiliyor muyum? Azıcık ev araştıralım. Yapamıyorum. El etkileşim klavyesi tuşu. Ama olmuyor. El olmuyor. Diyor. Ha tamam, kasayı buraya bırakacağım. Misafir kim diyor. Büyük ihtimalle pizzacı geldi. Ben ap aperatifleri alacağım ama ilk önce alamıyorum. Objektif değişti çünkü görev değişti. Haydi bismillah. Aha da. Ben dışarıya çıkma taraftarı değilim ya. Kapat abi kapıyı. Biraz tekrar mı çalacak? Yok. Üç tane aperatifimizi alalım. Lup. Lulp. En sevdiğim cips. Telefonumuz çaldı. Ona bakalım. Pizzacı arıyor. Et. Pişirelim bunu. Çiğ et yiyeceğiz ya. Biz neyiz oğlum, biz böyle canavar mıyız? Tövbe tövbe. Şalter attı. Şalter attı. Buraya da hiçbir şey koyulmamış ya. Evde sigorta yok. Evet. Şimdi ne yapacağız? Dışarıdaki sigortayı bulacağız. Evet. Evimize kesin birisi girecek. Yani kapı kapanmış zaten. Arayalım. Aa. Aa. Yok.
Şaka mı bu abi? Şu camın şurasından göremiyorum bir şey. <sighs> Şeytan mıdır? Nedir o? Ben arkasından dolaşıvereyim onun ya. Arkasından dolaşacağım. Abi arkadan da dolaşamıyoruz. İlla oradan gideceğiz. Çok güzel. Çok güzel. Selamun aleyküm. Şunları dışarı koyan mühendis lütfen beni bulsun. Yani çok güzel bir hareket bunları dışarıya koymak. Şerefsiz bizim eve girdi, yemin edebilirim yani bu konu hakkında. Abi şaka mısın ya? Bu neymiş? Kek. Çilekli kek. Koyalım bakalım. Şimdi kim tık tıklıyor acaba? Yine misafirimiz ki. Şuradan bir baksak mı diyorum. Yine kimse yok, mükemmel.